Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün en çok sevdiğim lezzetlerden biri ekşili köfte ile karşınızdayım. Bu tarif o kadar çok farklı yapanlar var ki inanın en güzeli benimki. Yıllardır bu şekilde yaparım. Vazgeçilmez bir tarifimdir ve her zaman da yaparım. Bir tane havucumuzu küp küp doğruyoruz, tencereye koyuyoruz, su ekleyip kaynamaya bırakıyoruz. Bu esnada 250 gram kıymamızı koyuyoruz. Üzerine 2 tane diş sarımsak küçük küçük doğruyoruz. Karabiber ekliyoruz ama karabiberini biraz bol ekleyebilirsiniz. Çok yakışıyor. Pul biber, kekik ekliyoruz. 5 yemek kaşığı pirincimizi yıkayıp üzerine ekliyoruz. Hatta pirinci biraz suda ıslatabilirsiniz de havuçları falan doğrarken daha iyi olur. Tuzumuzu ekliyoruz. Yarım yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Tam dolu değil. Fazla da eklersek köftelerimiz sıkı olur, sert olur. O yüzden fazla da eklemeyelim. Güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Bu içerisine kattığımız yarım kaşık undan sebep köftelerimizi yuvarladıktan sonra tekrar unlamayacağız. Sadece sosu için un kullanacağız. Hiç dağılma da olmayacak. Köftelerimizi küçük küçük alıyoruz. Güzel bir şekilde yuvarlıyoruz. Başka hiç una bulamayacağız köftelerimizi tekrar. Bir tek sosuna katacağız. Evet, şu an köftelerimiz hemen kaynayan havuçlu suyumuza ekleyeceğiz. Havuçlarımızı bu şekilde bir pişsin, yani 15-20 dakika kaynasın ki biz köftelerimizi yaparken güzel bir şekilde ekleyelim. Evet, şimdi birazcık kaynamaya bırakalım. Bakın nasıl karıştırıyorum. Hiç dağılma olmayacak. Hiç dağılma olmayacak. Hiç köftelerimi unlamadım. Sadece içerisine yarım kaşıktan biraz fazla un ekledim. Bakın pirinçlerimiz böyle şişmiş. Gerçekten, gerçekten enfes, yani mükemmel bir tarif diyebilirim. Ve sürekli de yaptığım bir tarif. Bir tane patatesimizi güzelce soyup yıkıyoruz ve onu küçük küçük küp halinde keseceğiz. Ama küçük olsun ki havuçlarımız da aynı boyutta olsun.
Görüntüsü daha güzel oluyor. Şimdi pişen, epey bir pişen köftelerimizin üzerine ekliyoruz. Köftelerimiz biraz pişsin ki, yani koyduktan bir 10-15 dakika sonra patatesleri ekleyelim ki zaten bakarsınız piştikten sonra patatesler küçük küçük olduğu için hemen pişecektir. Patateslerimiz de bu şekilde birazcık kaynayıp piştikten sonra ben bir tane limonu sıktım. Tabii ki siz ne kadar ekşi seviyorsanız limon o kadar çok kullanabilirsiniz. Yani biz ekşi seviyoruz. Adı da üstünde ekşili köfte. Bir tane limonu sıktım. 2 yemek kaşığı da üzerine un ekledim. Güzel bir şekilde bir bardak suyla açtım onu. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra hemen ekşili köftemizin üzerine ilave ediyoruz. Bu arada bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Hiç başka yağ kullanmadım. Sadece bir yemek kaşığı tereyağı kullandım. Hatta bazen onu bile kullanmıyorum inanın ki. Güzel bir şekilde terbiyesini de döktükten sonra kaynamaya bırakıyoruz. Zaten suyuna bakarsınız, kıvamını ayarlarsınız. 1-2 saat daha durduktan sonra daha güzel bir kıvam da alıyor. Çok da böyle koyu olmasın. Ama hemen yiyecekseniz tabii ki ona göre kıvamını da ayarlayabilirsiniz. Yani benimki tam geldi. Ne eksik ne fazla. Biraz da üzerine ince ince doğranmış maydanoz ekliyoruz. Ve sonuç mükemmel. Enfes. Ne diyebilirim ki? Gerçekten yani deneyin, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu arada ne diyorduk? Kanalıma abone değilseniz abone olun. Yorum atın. Beğenin, kaydedin. Bakın şu anda kıvamını da gösteriyorum. Köftelerde dağılma yok. Pirinçlerde dağılma yok. Suyu tam kıvamda, koyu da değil, sulu da değil. Bize afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek